Deprem duası. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Allahümme elzimna sebilel istikameti hatta nelqâke ya Rabbel âlemin. Allahümme inna nes'elukel afve vel iffete vel afiyete fi dinina ve dünyana ve ehlena ve maluna. Allahümme estur avratina ve amin rav'atina ve ihfazna min beyni yedeyna ve min halfina ve an yeminina ve an şimalina ve min fevqina ve na'udhu bike min en uğtale min tahtina. Allahümme la taqtulna bighadabike ve la tuhlikna bi'azabike ve afina qabla zalik. Rabbi kulle şeyin khadimuke Rabbi fahfazna vansurna varhamna. Yeryüzünde ve gökyüzünde Allah'ın ismiyle beraber hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi hakkıyla işiten ve bilendir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana kavuşuncaya kadar bizi istikametten ayırma. Allah'ım bizi affet, bize iffet ver. Dini, dünyevi hayatımız için, ailemiz ve malımız için senden bereket ve sağlık niyaz ediyoruz. Allah'ım ayıplarımızı ve kusurlarımızı ört, korkularımızı gider, önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek tehlikelere karşı bizi koru Allah'ım. Ansızın yeryüzünden gelecek helakten, depremden, selden, yangından da sana sığınırız ya Rabbi. Allah'ım bizi gazabınla öldürme, azabınla helak etme, bize bundan önce afiyet ver. Ey Rabbimiz, her şey senin elindedir. Bizi koru, bize yardım et ve bize merhamet et. Allah'ım bizi bu depremden ve diğer tüm afetlerden koru. Bize sağlık, afiyet ve mutluluk ver. Bizi affet ve merhamet et ya Rabbel alemin. Amin, amin, Amin. Ya Rabbi, İstanbul'umuza, bütün memleketimizin diğer yerlerine, Şanlıurfa'mıza, bütün illerimize sen afiyet ver, sen koru ya Rabbi, hepsini koru ya Rabbi. Alttan, üstten, sağdan, soldan gelecek bütün tehlikelere karşı koru ya Rabbi. Ya Rabbim, sen İstanbul'daki depremde kimseye zarar verme. Müslüman kardeşlerimizi, akrabalarımızı, çoluk çocuğumuzu, ahalimizi, halkımızı, milletimizi sen koru Allah'ım. Amin.